Mutlu akşamlar sayın seyirciler, programımıza hoş geldiniz. Bu akşam hem çok başarılı hem de çok güzel bir konuğum var. Dilan Çiçek Deniz. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne bu güzellik? Ay çok tatlısın Dilan ya.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor her şey? 3 yıl sonra tekrardan seni ekranlarda göreceğiz.
Evet.
Var mı heyecan?
Çok. İnanılmaz heyecanlıyım.
Hadi ya, ne değişiyor? Yani çünkü tiyatro oyunun devam ediyor 3 yıldır.
Evet. Orada da çok heyecanlanıyorum bu arada. Her oyun öncesi, her oyun öncesi.
Her oyuna mı?
Anksiyetem raks ediyor. <laughs> Çıkmadan önce. Oyun sonu diyorum ki evet ben bu işi bu yüzden yapıyorum.
O heyecan da tabii besliyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Hiç trak geldi mi sahnede?
Birkaç ay önce geldi ilk kez ama çok hızlı topladım.
Yapma. İyi.
Evet.
Çünkü o sırada insan ne yaptın?
Ya bir anda <laughs> her şey bir boşluk oldu beynimde. Şaka gibiydi yani. 2000 insan var, seyirci var. Hiçbir şey hatırlamadım. Ama hemen yani konteksti bildiğim için hızlı bir şekilde topladım.
Karşı taraftaki sana şey yapıyor mu? Hani rol veriyor mu herhangi bir şekilde, hatırlatıyor mu? Yanındaki.
Yok ama birbirimize yardımcı olduğumuz noktalar oluyor. Yani repliğimi direkt söylemiyorlar da birbirimizi kurtardığımız noktalar oluyor.
Çok acayip bir şey o ya. Ben hani gerçekten ürkütücü bir şeydi. Yani gelse ne yaparsın? Bir de belli bir tekste göre oynuyorsunuz oyunu. Hani normal öyle stand-up ya da doğaçlama bir şey yapıyorsun. Ay ben unuttum ne diyecektim dersin.
Evet, bir de Amadeus.
Ama Deus yani hani <laughs> şey değil.
<laughs> Hani doğaçlama yapma şansın yok.
Şansın hiçbir şekilde yok. Hangisi daha çok keyif veriyor?
Hepsinin yeri çok ayrı. Ama şu an tiyatro.
Evet, Persona dizisi 27 Ekim'de başladı. Nasıl, birazcık bir de diziden bahseder misin?
Benim rolüm, ben sorgu direktörüyüm.
Ne diyorsun?
Evet, bir ekibim var. Ekibin başındayım. Ekibe daha sonradan iki kişi dahil oluyor. Gamze ve Kuzey. Biri adli psikolog, biri de hacker. Ve itiraf alıyoruz. Özel bir birim. İtiraf almak üzerine kurulan.
Sever misin sorguya çekmeyi insanları filan? Ya da burada mesela bu rolü...
Yerine göre <laughs> ne öğrenmek istediğime bağlı olarak.
<laughs> Hayır, rolüne çalışırken de mesela bir sorgu sistemleri vardır bir sürü. Hiç onlardan şey yaptınız mı, öğrendiniz mi?
Evet, araştırdım. Bir arkadaşım da cezaevinde adli psikolog. Ondan da epey yardım aldım. Ama beni işte en çok zorlayan oynarken mimiklerime ve davranışlarıma dikkat etmem gerekiyor. Çünkü mikro mimikler çok önemli. Yani en ufak bir şey yapma lüksün yok. İşte böyle yaptığında atıyorum yalan söylüyorsun. Ya da elimi buradan buraya çok rahat bir şekilde atamıyorum. Hepsinin bir Anlamı olduğu için onu kontrol edebilmek, ama ben sorguladığım için o şeyi de insanlara vermek istemiyorum.
Anlamı var. Ama sen soru soransın, istediğini yapamaz mısın?
Hani daha güçlü ve sağlam durmam gerekiyor.
Aa, çok zor bir rol.
En çok o zorladı beni. Daha kontrollü olmak zorladı.
Bu sorgulamayla ilgili mesela bizim bilmediğimiz, yani biz normal insanların <laughs> bilmediği herhangi bir teknik öğrendin mi? Şöyle bir şey yapılabilir falan diye.
Yok, Gaslight'a şey yapmayayım. <laughs> Alan açmayayım Gaslight'a. <laughs> Ben sana programdan sonra Sonra <laughs> öğretirim hepsini.
Programdan sonra seyredince seyredince zaten öğreneceğiz de. <laughs> Hayır, böyle daha başka tiyolar var mı diye bir bakalım, hemen fragmanınızı seyredelim. Bayağı suç, gerçeklik, kimlik kavramlarını sorguluyorsunuz yani. Ay çok heyecanlı.
Evet. İnanılmaz heyecanlıyım.
Hemen.
Bir de ilk kez böyle bir janrada yer alıyorum ve böyle bir karakterde. Benim için de güzel bir deneyim oldu.
Orada ne cezbediyor siz oyuncuları senaryoda?
Yani tamamı <laughs> senaryo cezbediyor. Benim son zamanlarda okuduğum en iyi senaryoydu. Gerçekten
Kendin mi okuyorsun yoksa menajerin falan ya da hani bir bağlı bulunduğun ajans?
bizim bütün ekip okuyor tabii ki ama ben de okuyorum. <laughs> Hani tabii ki.
E tabii.
Seviyor muyum, sevmiyor muyum, içinde görüyor muyum kendimi, kasta uygun muyum, değil miyim? Sonra hep beraber oturup toplantı yapıyoruz.
Toplantı yapıyorsunuz. Bundan nasıl çıkın, bu ne olur?
Evet.
Senin şey de çok ilginç Dilan ya. Turizm rehberliği okurken karşılaştırmalı edebiyat okumak istediğine karar verip oraya geçiyorsun.
Evet.
Sonra peki bu mankenlik ve oyunculuk nasıl geliyor beraberinde?
Bu arada şu anda 3. Üniversitemi okuyorum. <laughs> Felsefe İstanbul Üniversitesi'nde.
Ne? Şaka diyorsun.
Evet.
Aferin sana. Hepsini nasıl yürütüyorsun bir arada?
Aynen. Zor oluyor. Bazen kaçırdığım sınavlar oluyor, okul uzuyor ama okumanın fikrini seviyorum <laughs> ben galiba.
Zaten sen küçüklüğünde de nerdmüşsün değil mi? <laughs> İnek çocuk.
Ben bu arada CNBC-e'nin 2015 yılında yanlış hatırlamıyorsam Doctor Who'nun bir cosplay'i oldu. Ve ben Miss Universe'e gitmiştim Miami'ye 19 yaşında. Dönüşte Doctor Who cosplay'ine katıldım yarışmaya. 11.
Şaka diyorsun.
Doktor kıyafetimle, Sonic Tornavidam ve fesimle.
Ay çok iyi.
<laughs>
<laughs> Bak 2015-2025.
Evet.
10 senede bir buralarda.
10 senede bir buralardayım.
<laughs>
<laughs> Bir 10 seneye bir daha görüşürüz arkadaşlar.
Ay harika ya, çok iyiymiş.
<laughs>
Peki bir şey diyeceğim, nasıl oldu o geçiş? Deminki sorumu tekrarlayacağım sana. Yani çünkü evet tabii ki de çok güzel bir kadınsın ama hani bambaşka okumayı da seviyorsun bir taraftan.
Teşekkür ederim.
Ama bir anda hani mankenlikle başlayıp sonra oyunculuğa geçmen ve de çok da başarılısın.
Teşekkür ederim.
Yani bunda içten gelmesi lazım bunun.
Ya aslında bir geçiş olmadı. Ben bunları yıllardır röportajlarımda çok söylüyorum ama genelde yazılı olduğu için ve çok okunmadığı, <laughs> kimse okumadığı için hiçbir şey.
Okumuyoruz.
Bu arada dün de Ertan'la bir röportajdaydık. O da sağ olsun beni onore etti. Çok güzel şeyler söyledi. Ben önce şey dedim. Ben aslında 13 yaşında oyunculuğa başladım. Hani hepsini aslında bir arada yürüttüğüm bir şey vardı. Bizde hep böyle kalıplar var ya, ya şöylesindir ya böylesin. Ya modelsin ya oyuncusun.
Evet.
Ben her şeyi aynı anda yapıyordum. İşte ilk kitabım 15 yaşında çıktı. Oyunculuğa 13 yaşında başladım.
Evet, şiir kitabı yazmışsın 15 yaşında.
Modelliğe 13-14 yaşında başladım. Hepsini aslında bir arada yürüttüm. İşte 17 yaşında ilk filmimde oynadım. Yarışma bundan 2 sene sonra oldu.
Ha.
Gibi gibi hani ki oradan da olabilir. Yani sektörün %90'ı zaten.
13 yaşında ilk nerede oynadın?
13 yaşında birkaç reklamda oynadım.
Okey.
Markasını söylerim sonra, marka ismi vermeyeyim. Yurt dışında yayınlanan bir reklamda oynadım.
Hayır şimdi.
Lisede konservatuvara gittim. Tiyatro. Ama işte konuşulmadı.
Peki şeye de mesela
<laughs> Bir de ben çok konuşmadığım için ben inanılmaz inanılmaz anksiyetik bir insanım ben.
niye konuşmuyorsun? Sen konuşmasan biz nasıl bileceğiz?
Sosyal anksiyetem var ve small talk hiç sevmiyorum. Ve 30 yaşıma girince dedim ki bir dakika, kendinde bir şeyler değiştirmen lazım. Bu işin avantajları, dezavantajları var. Biraz galiba kendini anlatman gerekiyor artık, evinden çık diye.
E tabii.
O yüzden koşarak geldim yanına. <laughs>
Ay canımsın benim, teşekkür ederim. Ben de onun için seni deşmeye çalışıyorum. <laughs>
Aynen fark ediyorum. Şuraya uzanıp ben çocukken diye sana şimdi.
Evet, sen çocukken nasıl bir çocuktun falan diye başlarmışız oralarda.
<laughs>
Yok, ben de çok seviyorum. Mesela seni tabii ki de tanıyorum. Yani tanışıklığımız var ama hani hiç böyle bir sohbetimiz, ahbaplığımız, o tarz bir şeyimiz olmadı.
Evet.
Onun için de gerçekten hani
İşte sosyal anksiyeteden o da <laughs> olamadı.
o da mı ondan?
Tabii canım. Ben hep genelde evdeyim zaten. İş oldukça ya da bir etkinlik oldukça hemen gider eve geri giderim.
Bu hep mi böyleydi yoksa ünlendikten sonra mı böyle oldu?
Çok hep böyleydi. Hep böyleydi.
Bununla ilgili bir şey yapmayı düşünüyor musun hayatında?
İşte şu an evet.
Ha, buraya gelmek değil yani.
<laughs> Şu an yapıyorum.
<laughs> Bu şey, comfort zone'dan çıktın, ilk burada mısın?
Comfort zone'dan çıkıyorum şu an.
<laughs>
<laughs> Çıkar çıkmaz yanına geldim. İyileşme sürecime seninle başladım <laughs> Sabacığım.
Eyvah, ay bu bana büyük yük ama yapma bunu bana. <laughs>